altı Şubat tarihinde ülkemizin on birinde meydana gelen deprem felaketinden ne yazık ki on binlerce vatandaşımız yaşamlarını yitirmiş, on binlerce vatandaşımız da yaralanmıştır. Bir kez daha vefat eden vatandaşlarımıza Kars Barosu olarak Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar dileklerimizi iletiyoruz. on bir ilimizde meydana gelen deprem felaketinden sonra özellikle ülkemizin deprem kuşağında yer alması da dikkate alınarak tüm kurum, kuruluş ve ilgililerin yaşanan bu felaketten ciddi dersler çıkarmaya davet ediyor. Yaşanabilecek bir başka depreme hazırlıksız yakalanmamak açısından hiçbir zaman hiç zaman kaybetmeksizin vatandaşlarımızın can ve mal güvenliklerinin sağlanması için önleyici ve koruyucu tedbirlerin ve önlemlerin alınmasını talep ediyoruz. Depremden hayatını kaybeden insanların çoğu hatalı ve denetimsiz binaların üzerlerine yıkılmasıyla can verirken, çarpık kentleşmeden dolayı yıkılan binaların molozlarının yollara düşmesiyle deprem mağdurlarına yardımların ulaştırılması da zorlaşmıştır. Fay hatları üzerinde bulunan deprem bu ülkenin bir gerçeği olmakla beraber buna rağmen gerçekleşen kötü yapılaşma, denetimsizliğin, tedbirsizliğin, umursamazlığın, çıkarcılığın bir sonucudur ve her bir sorumlu adalet önünde hesap vermelidir. Kars Barosu olarak deprem felaketinden dolayı kusurları, hataları ve ihmalleri bulunanların yargı önünde hak ettikleri cezayla cezalandırılmaları için Türkiye Barolar Birliği ve diğer barolarımızla tam bir işbirliği ve koordinasyon içinde çalışmaktayız. Kars Barosu olarak yaşanan deprem felaketinden ve ilimizin de ikinci derecede tehlikeli deprem bölgesinde yer alıyor olmasından ötürü bazı dersler çıkardık. Çıkardığımız en önemli ders vatandaşlarımızın deprem konusunda bilinçlendirilmeleri, ilgili kurum ve kuruluşların zaman kaybetmeksizin önleyici ve koruyucu önlemler almaları için baro bünyemizde bir deprem komisyonunun kurulması fikrini hayata geçirmek olmuştur. Deprem komisyonunun kurulması için baromuza talepte bulunan ve aynı zamanda deprem komisyonumuzun başkanlığını yürütecek avukatımız Sayın Ersin Vargün başta olmak üzere deprem komisyonumuzun koordinatörlüğünü yürütecek Baro Genel Sekreterimiz Sayın Necat Yazıcı'ya, komisyonda yer alacak avukatlarımız Sayın Cengiz Taşdemir'e, Sayın İsmail Doğan'a, Sayın Yakup Çağrı Arısoy'a, Sayın Fırat Aca'ya, Sayın Ceren Tekin'e ve Sayın Beritan Ağbaba'ya huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyor. Deprem komisyonumuza çalışmalarında başarılar ve kolaylıklar diliyor. Sözü Deprem Komisyonu Başkanımıza veriyorum.
İlimizin güzide basın mensupları evvela hoş geldiniz. Öncelikle altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen ve on bir ilimizi etkileyerek büyük yıkıma neden olan deprem felaketinde ölen yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, yaralılara acil şifalar temenni ediyoruz.
Biz milletçe her felaketin ardından ders çıkarmalıyız, önlem almalıyız şeklinde neticelere varıp ders çıkarmaya ve önlem almaya üşenen ancak birinci derece yakını bir felakette ölünce şapkayı önüne alıp düşünen ve sadece isyan eden bir yaklaşıma sahibiz. Ancak oturduğumuz yerden ağıt yakıp isyan etmenin zamanı değil. Yarın değil, tam da şimdi harekete geçelim. Artık önlem almak için ölmeyi beklemeyelim. Kars ikinci derece deprem bölgesinde yer alan son bilimsel verilere göre diri fay hatlarının bulunduğu riskli bir konumdadır. Olası bir depremde coğrafi konumumuzun uzaklığı sebebiyle yapılacak yardımların çok gecikmesi ihtimali, mevsimsel koşulların zorluğu, afet bilinci konusunda yeterli bilgi ve donanıma sahip olmamamız gibi sebepler en ciddi handikaplarımızdır. Bu kapsamda olası bir depremle ilgili olarak öncesinde ve sonrasında neler yapılabilir? Ne gibi önlemler alınabilir? Sorularının cevabını aramak ve çözüm geliştirmek zorundayız. İşte tam da bu sebeplerle Kars Barosu avukatları olarak hemşehrilerimize, sevdiklerimize, ailemize karşı sorumluluk hissiyatıyla deprem komisyonu kurulmasına karar verdik. Komisyonumuz sekiz avukattan müteşekkil bir sivil inisiyatif grubudur. Komisyon olarak ilimizde tüm ilçelerde ve köylerde depremle ilgili alınacak önlemler ve olası bir depremin sonrasında koordine olabilmek adına ilgili sivil toplum kuruluşlarını sorumluluk almaya ve ortak hareket etmeye davet ediyoruz. Başta AFAD ve Kızılay olmak üzere Kars Valiliği, Belediye Başkanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri ve ilgili S T K'ların olası bir depremle ilgili koordinasyonu nasıl sağlayacaklarına dair toplantı yapmalarını ve bu hususla ilgili kararlarını Karslı hemşehrilerimizle paylaşmalarını teklif ve talep ediyoruz. Zira altı Şubat depremlerinde koordinasyon eksikliğinin çok acı sonuçlar doğurduğunu hep beraber müşahede ettik. Ayrıca Kızılay ve AFAD bünyesinde olası bir tabi afet durumunda yeterli uzman, uzman personel, ekipman, çadır olup olmadığı, bu hususlarla ilgili envanterin halkla paylaşılması ve eksiklik görülmesi durumunda tamamlanması adına çalışma yapılması, olası bir depremde toplama merkezlerinin nereleri olduğu, Kars Harakani ve üniversite hastanelerinin, Kars'taki okul, özel okul, üniversite yerleşkesi ve öğrenci yurtlarına ait binaların, iş hanlarının ve zincir A V M'lerin risk analizlerinin yapılıp yapılmadığını, yapılmadığının, depreme dayanımları hususunda riskli görülen yerlerle güçlendirme çalışmalarının yapılıp yapılmadığına dair sorularımızı siz değerli basın mensubu arkadaşlarımız aracılığıyla ilgili kurum ve kuruluşlara tevcih ediyor ve açıklama yapmalarını tüm Kars halkı adına talep ediyoruz. Ayrıca resmi bir nitelik kazanması açısından söz konusu sorularımıza bilgi edinme yasası çerçevesinde vereceğimiz dilekçelerle de cevap arayıp sonucunu Kars kamuoyu ile paylaşacağımızı buradan bildiriyoruz.
Bunun yanı sıra Kars halkını da duyarlı olmaya davet ediyoruz. Oturdukları binaların risk analizlerini yaptırmalarını, inşaat halinde olup da henüz bitmemiş yapılarla ilgili risk analizi yapılmamış konut satın almamalarını, kiralamamalarını telkin ediyoruz. Esasen söylenecek ve üzerinde durulacak çok fazla husus var. Ancak ilk basın açıklamamızın çerçevesi özetle her bir yurttaşı, kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütlerini duyarlı olmaya çağrı ve kamuoyunun merak ettiği sorulara cevap arama mahiyetindedir. Ülkemiz bir deprem coğrafyası üzerine kuruludur. Bu gerçeği asla unutmayalım, unutturmayalım. Deprem ve diğer tabi afetlerle mücadele yalnızca devlet kurumlarının müdahale ve çabasıyla üstesinden gelecek sorunlar değildir. Bu bağlamda tüm toplumsal birimlerin sorumluluk alarak harekete geçmesi ve her türlü afete karşı hazırlıklı olması gerekir. Biz Kars Barosu Deprem Komisyonu olarak bu hazırlığın uzun soluklu bir mücadele gerektirdiğinin farkındayız ve bu hususta üzerimize düşeni yapacağımızı kamuoyuna saygıyla duyururuz. Teşekkür ederim.